Yani hırslısınız, büyük hayalleriniz var. Başarılı olmak ve nihayetinde her zaman hayal ettiğiniz hayatı yaşamak istiyorsunuz. Ama bir sorun var, tembelsiniz. Ne yapmanız gerektiğini tam olarak biliyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Bu da suçluluk duygularına yol açıyor çünkü derinlerde bir yerde daha fazlasını yapabileceğinizi biliyorsunuz. Bu suçluluk günler, haftalar, aylar boyunca birikiyor ve sonunda kabullenmeye dönüşüyor. Sonra yeni yıl geliyor ve beraberinde geçen yılın aynı hedeflerini getiriyor. Motivasyon ve biraz da yanılsama ile güçlü bir başlangıç yapıyorsunuz ama farkına varmadan erteleme alışkanlığı her zaman davetsiz gelen bir akraba gibi ortaya çıkıyor. Süren erteleme alışkanlığınız günlük bir tembellik döngüsüne dönüşüyor ve bir bakıyorsunuz kendinize tembel biri etiketi yapıştırmışsınız. Peki bu döngüyü nasıl kırar ve ertelemeden kurtuluruz? İnternette bununla ilgili birçok video var ama çoğu sadece sosyal medyayı silmek veya dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırmak gibi belirtileri ele alıyor. Bunlar kısa vadede işe yarasa da ertelemenin asıl kök nedenine değinmiyor. Yani eylemsizlik. Fizikte eylemsizlik, hareketsiz durumdaki cisimlerin hareketsiz kalma ve hareket halindeki cisimlerin hareket etmeye devam etme eğilimidir. Ta ki bir dış kuvvet tarafından etkilenene kadar. Bu aynı zamanda Newton'un birinci hareket yasasıdır ve görevler içinde nesneler kadar geçerlidir. Herhangi bir göreve başlamak ne kadar küçük olursa olsun hareketsizlik durumunu aşmak için bir başlangıç itişi ve bir miktar enerji gerektirir. Tam da bu noktada sorun ortaya çıkar. Bu ilk itişi zihnimizde o kadar büyük ve zor hale getiririz ki bunun yerine görevi tamamen görmezden gelir ve kendimizi ucuz dopamin sağlayan aktivitelerle oyalamayı tercih ederiz. Bu nedenle ertelemeyi kırmak için eylemsizliği kırmamız gerekir ve bunu yapmanın iki yolu vardır. Başlamak en zor kısımdır. Bu yüzden bunu mümkün olduğunca kolay hale getirin. Bahisleri küçültün ve küçük bir adım atın. Örneğin kendinize 5000 kelimelik makalemi oturup tamamlamam gerekiyor derseniz, eylemsizlik çok güçlüdür çünkü bahisler çok yüksektir. Ama bunun yerine sadece 50 kelime yazacağım derseniz eylemsizlik hissi çok daha düşüktür. Çünkü başlamak artık oldukça kolay hale gelir ve irade gücüne veya disipline fazla ihtiyaç duymazsınız. Diğer popüler bir teknik ise 2 dakikalık kuraldır. Çalışma isteğiniz yoksa kendinize sadece 2 dakika boyunca yapacağınızı söyleyin ve isterseniz durun.
Örneğin odanızı temizlemek istemiyorsanız bir şarkı açın, odanızı temizleyin ve müzik bittiğinde durun. En iyi yanı genellikle 2 dakikadan daha uzun süre devam etmeniz ya da 50 kelimeden daha fazla yazmanızdır. Bunun nedeni hareket halindeki nesnelerin hareket etmeye devam etmesidir. Yani bir kez başladığınızda momentum kazanmaya başlarsınız ve bu momentum sizi daha uzun süre devam ettirir. İlk başta bir topu tepeye doğru itmek gibidir ama eylemsizlik noktasını aştığınızda işiniz yokuş aşağı daha kolay hale gelir. Bu nedenle ilk itişin küçük ve kolay olması önemlidir. Başka bir deyişle bahisleri küçültün ve sadece 2 dakika ile başlayın. Bu iki yöntemi hayatınızın herhangi bir alanına uygulayarak ertelemeyi aşabilirsiniz. İster spor salonuna gitmek, ister yan işiniz üzerinde çalışmak, ister ilişkilerinizi sürdürmek ya da aklınıza gelebilecek herhangi bir şey. Martin Luther King'in bir sözünde dediği gibi tüm merdiveni görmek zorunda değilsiniz, sadece ilk adımı atın.